Cayinizm ve Sihizm dinleri. Cayinizm dininin tarihi milattan önce dokuzuncu yüzyıla kadar uzandığı düşünülmektedir. Dinin kurucusu olarak kabul edilen Mahavira, milattan önce beş yüz doksan dokuz beş yüz yirmi yedi yılları arasında yaşamış. Mahavira, Cayinizmin temel prensiplerini sistematik hale getirmiş ve yaymıştır. Cayinizm dininin temel özelliklerine bakacak olursak, Tanrı kavramı, Cayinizm'de her şeye kadir bir üst varlık veya yaratıcı anlayışı yoktur. Evrenin ve ruhun sonsuz ve ebedi olduğuna inanılır. Bu bizim için önemlidir. Bunu not edelim. Yine ahimsa, Jainizmin temel prensibi ahimsadır. Bu her türlü canlıya karşı şiddetsizlik ve saygı gösterilmesi anlamına gelir. Jainistler bitkileri bile canlı kabul ederek vegan bir beslenme tarzını benimserler. Karma ve moksha. Jainizme göre her eylemin bir sonucu vardır. Karma kişinin eylemlerinin sonucunda ruhuna yüklenen bir enerjidir. İyi eylemler iyi karma, kötü eylemler ise kötü karma üretir. Jainistlerin nihai hedefi moksha'ya ulaşmak, yani karma döngüsünden kurtulmak ve ruhun saf halini deneyimlemektir. Jainistler Cina olarak adlandırılan aydınlanmış varlıklara saygı duyarlar. Cinalar karma döngüsünden kurtulmuş ve moksha'ya ulaşmış kişilerdir. Jainistler için Cinalar örnek alınacak rehberlerdir. Jainizm dininin iki ana mezhebi vardır. Digambaralar, çıplak anlamına gelen Digambaralar, keşişlerin her zaman çıplak gezmesi gerektiğine inanırlar. Sevetambaralar, beyaz giyinenler anlamına gelen Sevetambaralar ise keşişlerin beyaz giysiler giymesine izin verirler. Jainizmin kutsal metinlerine bakacak olursak Angamalar, Agamalar ve Sutras olarak üç ana kategoriye ayrılır. Bu metinler Jain dininin temel felsefesini, ilkelerini ve uygulamalarını açıklar. Angamalar, Jainizmin en eski ve en önemli kutsal metinleridir. Mahavira'nın vaazlarını ve öğretilerini içerir. on iki angamdan oluşur. Prakrit dilinde yazılmıştır. Agamalar ise angamların yorumları ve açıklamalarıdır. Sutras, Jainizm dininin pratik uygulamaları hakkında bilgiler içerir. Bunlar ahlak, meditasyon, ritüeller ve günlük yaşam gibi konularda rehberlik sunar. Yine Jainizm dini ile alakalı bizim için önemli konulardan bir tanesi de beş büyük yemin. Jainistler ahimsa yani zarar vermemek, satya doğruluk, asteya çalmama, brahmacharya iffet ve aparigraha azla yetinme olmak üzere beş büyük yemin ederler. Bu yeminler Jainizm yaşam tarzının temelini oluşturur. Sihizm on beşinci yüzyılda Pencap bölgesinde Guru Nanak tarafından kurulmuş. Guru Nanak Hinduizm ve İslam'ın bazı geleneklerini eleştirmiş ve yeni bir din kurmuştur.
Sihizm on sekizinci yüzyılda Guru Gobind Singh döneminde büyük bir değişim yaşamış. Guru Gobind Singh Khalsa Panth adlı bir savaşçı örgütü kurmuş ve Sihlerin bir millet olarak tanımlamıştır. Sihizm, Pencap bölgesinde ortaya çıkan tek tanrılı bir dindir. Kurucusu Guru Nanak'tır. Guru Granth Sahib adlı kutsal metne dayanır. Sihizmin temel prensipleri şunlardır. Tek tanrı. Sihler tek bir tanrıya yani Vaheguru'ya inanırlar. Vaheguru her yerde var olan, her şeyi bilen ve her şeye kadir olan bir tanrıdır. On Guru. Sihler Guru Nanak'tan başlayıp Guru Gobind Singh'e kadar on tane guruya inanırlar. Gurular Vaheguru'nun yeryüzündeki rehberleridir ve Sihlere doğru yolu gösterirler. Guru Granth Sahib, Sihlerin kutsal metni Guru Granth Sahib'dir. Guru Granth Sahib, on gurunun ve diğer Sih kutsal şairlerinin şiirlerini ve ilahilerini içerir. Sihler Guru Granth Sahib'in bir guru olarak kabul ederler ve ona saygı duyarlar. Langar. Langar Sihizm'de önemli bir gelenektir. Langar herkesin ücretsiz olarak katılabileceği bir yemek dağıtım hizmetidir. Langar Sihlerin eşitlik ve kardeşlik ilkelerini vurgulamak için düzenlenir. Yine Sihizm'de beş K, Kes, Kanka, Kara, Kirpan ve Kaç Haç olmak üzere beş tane K ile başlayan nesne vardır. Bu nesneler Sihlerin kimliğini ve inançlarını temsil eder. Harmandir Sahip Altın Tapınak. Amritsar şehrinde bulunan Harmandir Sahip, Sihizmin en kutsal mabedidir. Altın kaplama bir kubbeye sahip olan bu mabet bir gölün ortasında yer alır. Sihler her yıl bu mabedi ziyaret etmek için Amritsar'a gelirler. Cayinizm dininde özet olarak ahimsa, zarar vermemek, Mahavira, Cayinizmin kurucusu, Angamlar, Cayinizmin kutsal kitabı, bu kavramlara dikkat etmemiz gerekmektedir. Sihizm'de Guru Nanak yani Sihizmin kurucusu, Guru Granth Sahib yani kutsal metin ve beş K'yı unutmamamız gerekmektedir. Ö S Y M bu dinler hakkında şu sorularla karşımıza geldi. Yukarıda öncüller verdi ve bu öncüllerde Vedalara, kast ve kanlı kurban geleneklerine karşı çıkan ahimsa prensibinin olduğu e, din diye sordu. Cevabımız Cainizm'di. Yine Cainizm'le alakalı Mahavira tarafından sistemleştirilen kast sistemini yok sayan, alemin yaratılmasında Tanrı'nın rolü olmadığını savunan din hangisi diye bir soruyla geldi. Cevabımız yine Cainizm'di. Sihizm'le alakalı ise Hindistan'da ortaya çıkan kurucusu Guru Nanak kutsal kitabı Adi Granth temel olarak bu bilgileri verdi ve hangi dindir diye sordu. Cevabımız da Sihizm'di.
Arkadaşlar burada da Sihizm ve Cayinizm dinini inceledik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.